Yavrum ben Lenduha gibi üç oda bir salon kamyonet alıyorum sizden. Niye böyle bir ispor araba yolladınız? Ha anladım anladım ciğerim. E ne gerek var? Üç gün beklerdik ya. İlla jest olarak böyle bir ispor arabayı gönderiyorsunuz üstü açık. Tamam tamam peki. E üç gün bunu kullanırız kamyonet gelesiye kadar. Peki haydi. Haydi iyi günler. Sağ olasın.
Ne bu Şehmuz ha? Genç delikanlı arabası yakışıyor mu sana?
Aa almadım ki Servet Hanım. Kamyonet fabrikadan çıkasıya kadar üç gün bunu kullanacağız işte.
Lüzumsuz işler. Gençlik heveslisi adamlar gibi, dost tutmuş gibi, şakaklarını siyaha boyamış gibi, mavi haplara dadanmış gibi, güzellik yarışmasında jüri olmuş gibi.
Yahu Servet Hanım nereden nereye geldik?
Bak genç kızlar sana bakıyorlar, ayıplıyorlar. Ay hiç yakışıyor mu aksakallı dedeye diye.
Aksakallı dede mi? Vallahi benim onların rüyalarına girip hiç sayısal tüyo vermişliğim yok. Aksakallı dedeymiş. Heh.
Baba, gece de gelmemiş bu ya. Mendebur. Ahmet telefonunu açmıyor. Kesin orada kalmıştır. Ne yapacak başka? Ta, sen yakındaysan bu diziyi çektikleri stüdyoya bir uğrasana ya. Emir Ahmet abi oradadır dedi.
Neresiydi ora? Ha caddedeyim. Ha ha anladım kızım tamam tamam tamam.
Vallahi e, buralarda ahbapları vardı abimin. E, belki onlar da kalmıştır gece e, bunu aldıysa.
Gülistan'la telefonda münakaşa etmişler. Mutlaka ondandır. Boşuna telaşe.
Tabii canım gelir eve o. Ben size bir çay ikram edeyim.
Yok ya zahmet etmeseydin.
Estağfurullah.
E, kafayı üşüttüm de.
Makul ve mantıklı görünüyorsunuz oysa.
Yok ondan değil. Soğuktan mütevellit.
Ha.
Kasket demoda falan fişten diyerekten eleştiri alıyorum. E tepede malum açık, havadar. <laughs> Ne edeceksin?
<laughs> Evet, kafaya yapıştırılan ve birkaç ay giden doğal peruklar var azizim. Denesenize saç gibi.
Yapışan peruk mu?
Ahmet abi.
Hı.
Ya başımda hiç senin olmayan bir vakıf angaryası var da bir hayat değiştirin. Sana alkolü bıraktırtabilir miyim?
Hayır.
Yalandan yalandan be abi. Açılay hayat enerjimi emiyor gerçekten. Hani sana destek oldum artık içmiyorum hesabı ikili bir mutluluk pozu çektireceğiz. Zaten kimse de görmeyecek. Bu.
Ee, iyi sonrasında da içmeye gideriz.
Adamın dibisin.
Emir, şu geçmiş olsun borcunu hallet bir an önce. Çığ gibi büyüyor ha. Dönüşü olmayan bir noktaya gidiyorsun vallahi.
Merhabalar.
Bünyamin Giller'den Nurhayat Giller'e kadar herkesin diline düştük. Utanmıyor musun Şehmuz? Bu yaştan sonra defileye mi çıkacaksın, damat mı olacaksın?
Yahu sıcak tutuyor, sıcak.
Ya şu espriyi kimse yapmadan önce biz yapalım istiyoruz. Eylem Hanım buyurun.
Bu neyin kafası amca?
Oğlum Allah sen kafam gelmiyor ya. Babandan haber var mı?
Ee, dediğim gibi küfretti kapattı.
Ye böreğini çocuğum. Sen de ye kızım. Dilindeki çiviyi yutmadan dikkatli dikkatli.
Anneanne yenmiyor bu, sap gibi olmuş ya.
E, kaya tuzu o. Her şeye şifa o. Yiyin hadi.
Peruk üstü açık arabada uçmasın şimdi dedi de. <laughs>
Yok, iki aylık yapışkanlık peru bu. Hem havuza bile girilebiliyormuş bununla.
Hangi havuza? Bir havuzun eksikti Şehmuz. Ay sen yakında terası köpüren küvetten yaptırıp bikini kızlarla alem de yaparsın. Diline de çivi taktır da tam olsun.
Bana laf atıldı.
Hop yakala.
Yahu ne kızı Servet Hanım, ayıp.
Ben senin neyin peşinde olduğunu bilmiyor muyum? Bu yaşta efendi gibi evinde otursan, kaya tuzunu yesen olmuyor değil mi?
Yahu tamam getir yeriz. Of of. Gelmiş işleri sormuş gitmiş, bir şey yokmuş kızım.
Biraz üstü başı hali tavrı tuhaftı ama.
Ha, biraz üstü başı Ali tavrı tuhafmış. Kızım Türkiye'ye girme hemen yahu, Türkiye'ye girme. Ben etrafa Selahaddin'i soracağım. Gece hayatına mı kapıldı Allah korusun birine mi takıldı sorup anlayacağım. Tamam tamam tamam. Kulaklarım soğukta sızlıyor yahu.
Ee, hava kesiyor.
Oğlum bir su versene bana, dilim damağım kurudu ya. Hay seni kaya tuzuna be.
Soğuk sıcak.
He? Duyamadım, kulaklarım dondu soğuktan.
Soğuk sıcak.
Ha normal sıcak. Merhaba gençler. Siz sürekli buraya geliyorsunuz herhalde.
Her gün değil, bazen.
Nasıl?
Bazen.
Ha. Peki kimleri tanıyorsunuz buradan? Bizim damadı tanıyor musunuz?
Ee, bir şey söyleyeceğim. Bu araba sizin değil mi?
Benim, beğendiniz mi?
Süper. <laughs> Açılayım motosikleti çok güzel ama ya,
Evet çok
He?
değil mi?
güzel.
Ay, <laughs> çok pardon. Bir an öpecek sandım.
Kim kimi öpüyor ha? Ne yapıyorsun sen Şehmuz? Aa, ay bak hala yalanıyor kedi gibi.
Yahu senin tuzun yüzünden ağzım kurudu. Oğlum su nerede?
Arabasına dayanmış torun yaşında kızlara kılam çekiyor. Ah, ben biliyorum başıma geleceği. Ah dostlar.
Ah Şehmuz, ah Şehmuz! Aksakalından utan. Kafana peruk takmakla oluyor mu bu işler ha?
Ya,
Peruk mu o?
ya ama yapışkanlı havuza bile girilebiliyor.
Anneciğim saçmalama ya. Yolculuk nereye acaba?
Antropozla uğraşamam bu yaştan sonra ben kızım. Bunun peşinde kızlarımı baktı, kaş göz mü yaptı diye bekçilik mi yapacağım? Bavulumu topladım, Balıkesir'e gidiyorum. Ailem var, akrabam var, e çevrem var orada benim.
Dönüşte üşenmezsen höşmerim getirsene.
Sever misin?
Yok, ismi komik.
Anne yapma böyle ama şimdi ya. Ortada fol yok, fos yok. Adamcağız şekil yapmış işte kendine. Yazık. Bırak şu valizi ya.
Şekilsiz. Bırakmam valizi. Kimse peşimden gelmesin. Hepinizi defterden silerim. Şehmuz, ben artık yokum. Çok uzaklarda olacağım. Kendinize iyi bakın. Kaya tuzlarını ihmal etmeyin.
Selahattin yok. Annem gitti. Neden ailemiz kurabiye gibi dağılıyor ya? Bu kimin uğursuzluğu?
Beni diyor.
Ay hakikaten kızım ya. Sen niye demir attın buraya? Evin bir bireyi oldun yani. Ya ben senin tipinde bir şey doğurduğumu hatırlamıyorum.
Kasıyorsun. Geliyorsun. Kasma.
Abla dur Allah sen ya. Ya baba anneme niye bir şey demedin? Nasıl gidecek şimdi bu kadın Balıkesir'e?
Blöf yapıyor yahu. Kabataş'a kadar giderse şerefsizim.
Birkaç gün burada kalayım ben. Sonuçta benim evim. Balıkesir'e gidip el aleme kendimi rezil edemem. E siz nasıl olsa böyle dejenere şeylere alışıksınızdır.
Tabii tabii, aşk olsun kalın yani. Gerçi bu akşam e, misafirimiz e, var bizim de ama...
Birkaç güne Şehmuz'un da aklı başına gelir. Sakın bizim evden kimseye söyleme, bitiririm seni.
Yok, söylemem.
Zaten kinliyim sana.
Niye acaba?
Kezzap atıyorsun oğlanın suratına. Ay ne günah vardı o kızın saçını kestin. Mayan kötü senin, mayan.
Rol o ama yani.
İnsan etkileniyor yavrum. Yemeğiniz var mı? Girip üç beş yemek yapıvereyim, oyalanırım.
Yemek mi? Ya e, bizim de bu akşam çok e, ünlü yönetmen e, bir arkadaşımız gelecek akşam yemeğine. Ne olur sizin mutfakta olduğunuzu hiç çaktırmadan o muhteşem eserlerinizi ben yapmış gibi sunabilir miyim?
Hayalet yazar gibi diyorsun yani. Hayalet şef. Eşin mutfağındaki gizli kahraman. Mutfakta biri mi var olayı yani?
Aynen öyle.
En sonunda da e, sürpriz diye ben çıkıp selam veririm.
O ne şey yaparız.
<laughs> Neyse ki kaya tuzumu yanıma almıştım.
Oh.
İşte birkaç gün e, ismini vermek istemeyen bir hayırsever konuk etmiş bunu. Sonunda bana ulaştı şeyden. Telefonda benim numarayı doktor diye kaydetti herhalde ki.
Evet tabii.
İstiklal'de araba yok. Nasıl kaza olduysa kafasına darbe hiç anlamadım.
Başına saksı mı düştü ki? Yıldızı düşük bu çocuğun, yazık.
Ay.
O kadar kötü mü kızım? Ah Servet, ah Servet, bastın kaya tozunu, bastın kaya tozunu, fırlattın tansiyonumu ya. Bereket versin ki hastanedeydik.
Yok baba, on iki sekiz düşmüş. Bilmiyorum doktor bey, doğru mu baktım?
Ha, tabii tabii. Ben tıp hekimi olduğum için <laughs> böyle basit uygulamaları şey yapmıyorum.
Selahattin'e ağlıyorum ben ya. Adamın başına gelmedik şey kalmadı ya. Zaten şuncacık canı var. Aylardır hastanelerden kurtulmadı başı.
Eleze yavrum, eleze. Kaya tuzu ye diyorum ama yemiyor.
Yahu Servet! Tamam kızım, tamam, merak etme. Tehlikesiz bir operasyon dediler, tamam. Ah, oh, geçmiş olsun.
Ay geçmiş olsun benim canım.
Nasıl doktor bey, iyi mi?
Gayet iyi geçti, sorun yok. Birkaç gece kalacak, dinlenecek, takip edeceğiz.
Oh çok şükür. Ay şükürler olsun. Hatırlar mı ki bizi ha? Tanır mı?
Gülistan, niye gıyabımda konuşuluyor gerizekalı gibi?
Ha canım bak hemen.
Aferin!
Orçun geldi mi?
Hay gelme dedik babası. Hani kalabalık olmasın diyerekten.
Kafadan bacaklı insan gelmez mi? Niye benim aslan gibi bir oğlum olmadı? Olmadı bu çocuk Gülistan. Olmadı bu çocuk.
Selahattin Bey, bravo, formdasınız.
Seni hatırlamadım ama.
Zaten ilk defa görüyorsunuz. Peki, tekrar uğrarım. Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun doktor bey.
Evet, çok çok geçmiş olsun Selahattin abi. Aile, acil şifalar.
Yalnız Emre iletin, bu son olayla birlikte geçmiş olsun borcu çok başka boyutlara ulaştı.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.